Bir yazılı sorusu. Şimdi arkadaşlar şurada iki kare farkı var. X kare eksi y kare. İki kare farkını biliyoruz. X eksi y çarpı x artı y değil mi? Yazdık. Bak bunu yazdıktan sonra x eksi y çarpı x artı y diye aşağıda da x eksi y var. Şurayı eksi parantezine alırsak ne oluyor? Acaba? Veya alalım eksi parantezine orayı. X eksi y oluyor. Neden? Çünkü eksi ile eksinin çarpımı artı y olur. Artı x ile eksinin çarpımı eksi x olur. Şimdi arkadaşlar yukarıyı hala daha çarpım durumundayız burada çıkarma işlemi olduğu için. X eksi y ortak parantezine alabiliriz. Çünkü x'in x eksi y çarpanı çıktı. X eksi y parantezine alıyorum. Şimdi bu parantez alırken bazılarının kafası karışıyor. X eksi y parantezinde bak x eksi y'nin kaç katı var? X artı y katı var değil mi? X artı y yazıyorsun. X eksi y'nin kaç katı var? Eksi 1 katı var. Bak burada eksi var ya. Buraya eksi 1 yazıyorsun. Kapattım. Şimdi x eksi y'leri sadeleştireceğiz. Çünkü yukarıda çarpım durumunda, aşağıda çarpım durumunda. Aşağıda nasıl çarpım durumunda? Burada çarpı 1 var gibi hayal edebilirsin. X eksi y'ler sadeleşti. Yani x artı y eksi 1 olacağımız. X artı y eksi 1. Bu şekilde sorumuzu çözdük.